Sokaklar Dönüşüyor projemizin ana esası güvenli okul alanları yaratmak. Ve göreve geldiğimizde şunu söylemiştik. Zabıta memurlarımız burada olacak. Okulların dağıldığı saatlerde, çocuklarımızın okula girdiği saatlerde onların güvenliğini, trafik güvenliğini sağlayacaklar diye gittikçe okullarımızın sayısını arttırdık. Zabıta memurlarımızın sağladığı bu trafik güvenliğinin yanına sokağı daha güvenli hale getirecek bir süreci başlatalım. Hem renklendiriyoruz sokaklarımızı, rengarenk yapıyoruz çocuklarımızın ruh halini yansıtacak şekilde kademe kademe yayalaştırıyoruz sokaklarımızı. İlk projemizi de burada hayata geçiriyoruz. Sokaklar yayalaştıkça çocuklarımız için, velilerimiz için daha güvenli bir okul çevresi olacak. Burayla başladık Mimar Sinan'la, Eyüpsultan'daki diğer okullarımıza devam edeceğiz.
Ben de çok beğendim. Çocukların oyun oynayabileceği bir alan çıktı. Bence çok iyi bir yer oldu. Teşekkür ederim. Güzel oyunlar oynadık.
Harika. Çocuklar için çok güzel bir aktivite olmuş. Başkanımıza teşekkür ediyoruz.
Çok güzel. Başkanımızdan da memnunuz. Allah razı olsun ondan.
Daha önceden trafik burada çok oluyordu. Şu anda olmaması çok güzel.
Yararlı bir proje olduğunu düşünüyorum. Özellikle çocukların okul çıkışında hani bazı tehlikeler yaşanıyordu. Yapanların ellerine, emeğine sağlık.
Çok güzel, süper oldu. Sürekli araba vardı, çok zordu. Veliler için.